Merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte klasik mücadelede 2.6'nın Küçük Prensli varyantlı halini oynayacağız. Bu varyantta şövalye kullanıyoruz. Buz golemi çıkartıp ve silahşörü çıkartıp Küçük Prens kullanıyoruz. Evrim olarak şövalye ve iskelet evrimini kullanmış oluyoruz. Buz ruhu gibi bir evrimden kurtuluyoruz. Ama her şeyden önce şuradaki Rubik küpü açacağım. Geçen efsanevi çıktı biliyorsunuz. Ya çıkmayacağı birazcık kesin gibi de. Ya arda arda olmaz, o kadar değildir şimdi. Valla yalan bilgi yalan bilgi dedik. Tak diye verdi bize efsanevi. Rakip değişik bir isim, okumayacağım şimdi. Şöyle bir birinci açılışı yapalım. Klasik bir şekilde şövalye ile aynı yere denk gelmesi birazcık kötü oldu. Rakipte çok fazla ruh var. İkinciyi vurdu mu? Aynen, çok güzel bir başlangıç oldu. Yani bu kulenin de canı az olduğundan çok rahat düşürebiliyorsunuz birinci döngüsüyle birlikte. Şöyle bir de iskeletlere basacağım. Tamamdır. Alev topunu basalım oraya doğru. Sorun yok. Şimdi binici daha çevireceğim. O iksir toplayıcısını ofansif olarak kullandırtmayacağız adama. Önemli olan da o zaten. Bakalım. İkinciyi vursa çok güzel olacaktı binici. Şöyle buz ruhu atalım. Bir de iskeletlere bastım mı? Şövalyeyi geriye doğru atacağım. Bakın bir toplayıcı daha kurdu. Ben de bir alev topu daha attım. Öldür onu şövalye. Çok güzelsin. Henüz hiç hasar yemedik rakipten. Bir kulenin yarısı düştü. Öteki kuleye de iki tane alev topuyla birlikte 400 hasar vurduk. Çok iyi bir başlangıç bizim için. Ama rakip o iksir toplayıcısını kurmaya bu kadar hevesliyse sağlam bir kartı vardır diye düşünüyorum. Şöyle bir top savunması. Tomruğu sallayacağım oraya. Özelliğimi bastım. Tamam. Baskıyı sağdan yapıp sola şu anda evrimli iskeletlerle birlikte. Hadi. Tamamdır. Kilitledik evrimli iskeletleri. Çok güzel. Kitleyemedik mi ya? Çok yakındı. Orada öfkeyle birlikte aldı onları. Bu arada rakip de şey olabilir. İksir golemi. Yani bu birazcık kötü bir haber bizim için. Alev topunu onu doğru kullanacağım. Yani şu anda iksir toplayıcısı atması umurumda değil. Umarım pişman olmayız. Ya X'e mi oynuyorsun? Tamam. X'e oynuyorsa sorun yok. X'e kabul <laughs> edebilir bir deste bizim için. Hatta rahat bir şekilde savunabileceğimi düşünüyorum X'ini. Şimdi. Tamam. Şöyle ana kuleye vuracak şekilde atalım. Sorun yok. Evrimli şövalye.
Güzel. Buz ruhunu da bastım. Bir alev topu daha döndü. Güzel bir alev topu. Bir de tomruk atalım oraya. Büyülerle düşüreceğiz bu saatten sonra. Şöyle bir şövalye. Buz ruhu da var orada. Sorun değil. Güzel. Biniciye vuracak bir tane. Çok iyi. Bitti oyun. GG. Yani ilk seri döngüsü için mi bu kadar uğraştın? Ben daha golem ya da iksir golemi tarzı bir şey beklemiştim. Kendi ne kullanıyor? Muhtemelen iksir destesi kullanıyor. Şöyle bir geriden buz ruhu. İskeletlerle tutarız onu. Sağdan domuz biniciyle çıkalım. Tamamdır. Bomba kulübesi bizim için birazcık kötü. Bakalım elimizi hızlıca çevirebileceğiz mi? Bastım küçük prensi. Şöyle tomruğu atalım. Rakip Logbait oynuyor. Ama felaket kulesi yerine bomba kulübesi tercih etmiş sanırım. Şöyle. Tamamdır. Elimi döndürdüm. Bence kulesini döndüremedi. Binici kaçacak mı? Binici kaçamadı. Sorun değil. Küçük prens'te bir özellik. Kuleye hasar vuracağız. Vuramadık ama olsun. Adamı kulesine aldık. Bombacıyı hızlı bir şekilde döndüreceğiz. Küçük prens'te hasar vuruyoruz şu anda. Şöyle geriden bir tomruk. Güzel. Fake denemesini engelledik. Onu failleseydim muhtemelen adam hasarda önümüze bile geçecekti. Şöyle buz ruhuyla elimizi açalım, hem de hasar vururuz. Bu sefer şövalye atacağım çünkü savunacaktır. Gördüğünüz gibi de savundu. Şöyle binici. Evrim iskeletleri de ortadan ayıracağım. Bakalım türetebileceğiz mi herhangi bir yerde. Evet. Vurun kuleye. Çok güzel. Kuleye kilitledik evrimli iskeletleri. Seri bir tomruk geldi oraya ama yine de iyi bir hasar vurduk adamı kıyasla. Sol tarafa doğru buz ruhu yollayabiliriz. Sağdan yollayalım buz ruhunu. Evrimli şövalyeyle hata çıkacağım. Tamamdır. Çok güzel. Şu şekilde bir alev topu atsak aslında işte fena olmaz. Tamam. Evrimli buz ruhu sorun değil. Orada aslında yaşatsak küçük prens fena olmazdı da. Dediğim gibi çok büyük bir sıkıntı değil. Şimdi bir fake daha gelmez. Gelmez dedim. Niye geriden attım ben de bilmiyorum. Güzel, prensesin hasarını engelledik. Kulesi henüz dönmedi. Arkasına bir de iskeletlere basacağım. İskeletlere gerek yokmuş. Tamam. Son anda döndürdü kulesini. Soldan şövalye kilitlendi. Tomruğu döndüremedik o kadar hızlı.
Adam da elini hızlı döndürdüğünden yetişemiyorum. Elini iskeletleri tek taraftan yolladım. Belki kitleyebiliriz diye. O tomruk bizi çok bozdu. Özellik güzel. Küçük Prens'i yaşatamadık ama özelliğe rağmen. O birazcık kötü oldu. Evrimli Şövalye defansif kullanacağım. Hem gelen bir fıçıyı engelleriz. Şöyle geriden. Aynen öyle. Sağdan şöyle bir binici. Oraya bir alev topunu yollayalım. Gayet güzel. Sol tarafa doğru bastım Küçük Prens'i. Hem orada bir fıçı atağını engelleriz. Oo. Roket döngüsüne girerse bizi alabilir. Tomrukla temizleyelim. Gayet güzel. Şu şekilde biniciyi bastım. Alev topunu tutmadığını biliyorum ama atacağım. Alev topunun döngüsüne girdik. Adam da roket döngüsüne girdi. Güzel. Çok güzel oldu orada buz ruhu. İskeletlere basacağım. İskeletlerle alamadık. O birazcık kötü bir durum. Şöyle şuraya da küçük prensi basacağım. Vallahi o prenseslerden sıkıntı var. Alev topu attım. Niye alev topu attım bilmiyorum. Çok panik yaptım şu anda. Dur. Dur bir saniye. Tamam, alev topunu döndürdüm. Bastım alev topunu. Güzel. Bir alev topu daha döndürmem lazım. Şu anda onu kilitletmediğimiz sürece sorun yok. Çok güzel. Sakince tomruk, alev topu ve bitirdik oyunu. GG. İyi oyundu. Bir an çok panikledim. <laughs> Kaybedecektim oyunu. Niye panikledim onu ben de bilmiyorum. Ama gerildim ya. Geçtik oyuna. Bakalım. Şöyle bir domuz binicisi açılışıyla başlayalım. Gerisine de buz ruhunu bastım. Atak yaptık da hasar vuramadık yine. Bomba kulübesi bizi çok bozuyor. Hızlıca elimizi çevirmeye çalışalım. Rakip ne oynuyor tam tahmin edemedik. Korumalar da birazcık sıkıntı. Tomruk da yuvarlayabilirdik oraya da. Madenci gelirdi muhtemelen. Şimdi özelliğimi bastım. Güzel bir özellik. Oraya savunmayı yeterli olacak. Güzel. Şövalyeyi bastım. Biniciyi sol taraftan basacağım. Bir de oraya alev topu yolladım mı? Tamamdır. Gayet güzel. Sağdan kilitlendik.
Çok güzel. Tomruğumu da basacağım. Bir buz ruhuyla da tutabilirdik ama tomrukla hasar da vurduk. Bir de iksirde o kadar fark yok aramızda. Sağlam bir hata çıkamaz şu anda. Güzel. Çok önde başladık rakibe göre. Çift taraflı atak sayesinde iyi bir hasar vurduk sağ tarafa. Geriden bir buz ruhu düşünüyorum şu anlık. Çıkardım elimden buz ruhunu. Onu şövalyeyle tutmam gerekiyor. Topla atabiliriz. Aynen. Top biraz daha doğru bir tercih gibi duruyor şu anlık. Şöyle şövalyeye çekelim. Orada topu öldürtmek istemiyorum. Topu bayağı bir kullanacağız gibi duruyor orada. Güzel bir özellik. Kuleye kilitlenecek bir tane elit barbar. Sorun değil. Sorun değil. Bakalım. Bomba kulübesinde iksiri var mı derken varmış. Yani bunları arada yoklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir anda böyle iksirsiz falan yakalarsak çok öne geçebiliriz rakipten. Şövalyeme indim. Güzel. Emre şövalyeyle iyi bir iş başarabiliriz. Küçük prensimi indim. Şöyle bir alev topu. Hem hasar hem de orada fişekçi indirelim. Evrim iskeletleri hemen kitleme derdindeydim. Kitleyemedim. Birazcık kötü oldu. Özellik hızlıca gelmesi gerekiyor oraya. Valkür kuleye vuruyor. O birazcık kötü oldu bizim için orada. Peki. Onun arkasına bir evrimli fişekçi at da kafasına ineyim alev topuyla. Evrimli fişekçiyi ortadan attı. Birazcık korkuyor gibisin. Evrimli fişekçiyi bir şekilde indirmem gerekiyor. Nasıl indireceğimi birazdan <laughs> bulacağız. Şöyle bir özellik de gelsin oradan. Gayet güzel. İskeletleri bastım da feda oldu gibi. Şöyle bir şövalye. Ana kuleyi açtık. Gayet güzel. Şöyle bir de top basalım. Sağlam bir baskı var rakipten. Evrimli iskeletler türeyin orada, hadi. Türeyemediler. Yapacak bir şey yok. Yeni evrimli şövalyem döndü. O kadar uzun bir savaştı ki evrimli şövalyeyle başladı. Evrimli şövalye geri döndü. Ama ben aynılarını bir daha yaşamak istemiyorum. O yüzden şöyle ileride bir dur deme çabamız olsun bu sefer. Bir şövalye daha döndürdüm. Özelliğimi de bastım oraya. Buz ruhu. Soldan bir binici atalım. En azından iksiri gitsin de bir şey atamasın. Şövalye.
Bir tomruk daha çevirdim. Ve ben büyülerle hasar vuruyorum. Rakip de büyülerle hasar vuruyor. Benim daha üstün olmam gerekir. Mantıken. Ben de alev topu falan da var ama yani alev topunu ofansif olarak kullanamıyoruz. Şöyle bir deneyelim. Tahmin tutmadı. Birazcık kötü bir durum. Serice bir özellik. Tamamdır. Soldan bir binici basabiliriz. Belki biniciyi tutmak için bir hataya düşer. Şöyle alev topu. Açık yakalamaya çalışıyorum. Tamamdır. Bomba kulübesine attı. Buradan iyi bir şeyler çıkartabiliriz. Şöyle. Ha gayret. Elini iskeletleri kilitleyelim. Nasıl ya? Tamam. Savaşın bitimine çok az var. Alev topu. Şöyle bir defans. Tomruk. Çok güzel. Elmi şövalye. Ha gayret. Gayet güzel. GG. İyi oyundu. Bu oyunla birlikte videomuzu da sonlandıralım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda. Yapacaktım arkadaşlar. Bir oyun daha oynayayım dedim. İyi bir oyun oldu. Bakalım. Bunu da seslendirerek yapalım. Geriden buz ruhu açılışıyla başladım. Rakip öfke attı. İndim küçük prensi. Yavaş yavaş çıkmanın derdindeyim. Önüne birinci çeviririm diye. Rakip şurada iskelet kralı anlayınca atınca anladım hangi desteği oynadığını. Soldan seri bir atak yapıyorum. Tutacak herhangi bir bina yok o destede çünkü. İksir toplayıcısı atmak zorunda. O atakla birlikte bayağı sağlam bir hasar vuruyorum. Bakın sola iksir toplayıcısını attı. İksir toplayıcısını alev topunu attığınız gibi neredeyse hiçbir şey yapamıyor o deste. Rakip de çok doğru oynamıyor zaten desteği. Bekliyorum burada iksirimin de olmasını. Rakibin ne yapacağı belli değil çünkü. Yeni bir iksir toplayıcısı çevirmeye oynayabilir. Ya da atağa çıkabilir bu şekilde. Atağa çıktığını gördüm. İksirimi toplayacağım ama ilk buz ruhuyla elimi açacağım. Açtım. Hızlıca yeni bir top daha çevirmeye deneyeceğim. Koydum topumu oraya. Geriden evrimli iskeletler çevirme derdindeyim. Küçük prens çok önemli burada bizim için savunmada. Bakın şövalyeyi de indim ortaya doğru. Buz ruhu. İkinci topumu çevirdim. Gördüğünüz gibi. Orada iskelet kralın ölmesini bekliyorum. Ondan sonra attım evrimli iskeletleri. İskelet kral tek atmasın diye. Oklar geldi. Sorun değil. Burada bir özellik bastım. Rahatlıkla temizledim orayı.
Çok fazla hasar yedim. Ama bunu kontrasına kalkacağım. Bakın adamda 4 iksir var. Benim şu anda elimde 4 iksir var. O kadar şey atmama rağmen. Sağdan evrimli iskeletleri attı. Ya defansta çok sıkıntı yaşayan bir deste. Özellikle 2.6 gibi bir desteği çok rahat tutabiliyorsunuz. Burada çok korktum sağda o evrimli iskelet türeyecek diye. 156 canı kaldı. Rahat bir şekilde alev topuyla alabilirim. Ama rakip de alev topu atmamı bekliyor. İksir toplayıcısı kurmak için. O yüzden alev topum olsa bile atmayacağım. Biniciye indim. Gördüm. Geriden iskelet golemi atanı çıkacak. Kurdum direkt topumu. İkinci topu çevireceğim bu sefer. 2x'de olduğumuz için çok daha rahat çevireceğim. Şövalye. Buz ruhunu da bastım. Bakın ikinci top döndü bile. Alev topunu bu sefer savunma için kullanacağım. Bak alev topunu bastım. Evrimli iskeletleri direkt ortadan bastım. Hızlıca temizledim orayı. Bum. Bir alev topu da tertemiz. Çok güzel değil mi? Ya orada şu anda bakın. Aslında tutmak istesem tutarım orayı. Ama ben ikinci tacı istiyorum. Saldım o yüzden. Evrim şövalye dayandı. Savunmada zaten kısıtlı bir deste. Yapabileceği hiçbir şey yok. Alev topu ile birlikte bitiriyorum. Yani bu sefer gerçekten <laughs> izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.